Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yalnız kurt oynayacağız ve başlayalım. Adımı göstermeyeceğim. Çünkü şey ya böyle çok istek atarsınız. Yani atmayabilirsiniz de. Yine de göstermek istemiyorum ama konu direkt. Evo silahımız yok arkadaşlar. Yani iPhone'umuz da yok da. Üç kameramız var. Kameramanımız da o. Oo, bu bot. Ben botla böyle satmam ki. Ama arkadaş, bu bot. Bu. Oo. Fena da oynamıyor, kabul etmeliyim. Merve'yle. Tam şurada. Şu kapıyı çek çek. Ben winliyim de. Adam kedi gibi hızlı ya. Kafadan sıktı. Kafadan vuruş. Oo, yeniliyoruz. Adam fena. Ne? Dur. Ya ev karakterini almış. Bende de var da ben kuş almadım. Bak havada patladı. Neden olabilir? Bir karakterin hatta ses yapacağım. Ya karakterim arkadaşlar. Video çekiyorum ya. Ha, siktir ya. Hile kullanıyor. Arkadaşlar. Yeniliyorum ya. Şöyle kapatacağım bildirimleri. İstemiyorum, tamam. Herhalde AVM'yi de hasar alırdım. Ya gel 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 gel.
Ha. Durun, şey anormal hareket var kafadanmış. Tamam. Hareket ederek, evet ha, hareket zıplayarak kit kullandı bu şeyle. Dur gel. Gel. Ah gelirsin. Dur pis. Dur lan. Uf, arkadaşlar yeniliyoruz ya ilk maçımızı. 3 dereceli oynasam mı? Bir gaza geliyorum da ben 3 dereceli oynayınca. 3 alayım. Kaplamamız var. Boya. Bom. Birlik alacağım. İkilik alalım. Bu arada 5 4 adamın ev silahı alabilir. 5 4 ev silahı vardı sen. Tam yani alma riski. Ya adam hep yanlardan geliyor. Ya sıkıyor bak, sıkıyor da bir yer. Ya. Has.